Merhaba arkadaşlar. Galvus Med'lerin stok zararlarının karşılanmasıyla ilgili P D F dokümanlarını şu şekilde alabiliriz. Öncelikle satış penceremize ürünümüzü çağırıyoruz. Üzerinde sağ klik yapıp karekod işlemleri İ T S portal ürün hareketleri kısmını açıyoruz. Burada iki çeşit sorgu yapabilirsiniz. Bir, ilgili tarihteki stok sorgunuz, elinizde bulunması gereken ürünlerle ilgili bilgi verecektir. İkincisi de satış sorgunuz. Satış sorgusu da iki tarih arasındaki yapmış olduğunuz satışların listesini getirecektir karşınıza. Stok sorgusu diyorum. on beş Şubat iki bin yirmi bir çalıştır diyorum. Bu botanik içerisindeki on beş sıfır iki iki bin yirmi birde bulunması gereken ürünler, yani elinizdeki stok adetleriyle beraber İ T S sorgusunu arka planda yapacaktır. Yeşil şerit bittikten sonra yazdır tuşunu kullanarak şu şekilde bir doküman alacaksınız. Bunu da P D F formatına çevirebilmek için dokümanı dışarı aktar tuşuna tıklayıp P D F dosyasına tıklamanız yeterli olacak. Tamam diyorum. Masaüstü. İsterseniz dosyayı da görüntülemek için evet'i tıklayabiliriz. Şu şekilde bir dokümanı karşı tarafa verebilirsiniz. Aynı şekilde stok sorgusunu da aynı metotla çalıştırabilirsiniz. Herhangi bir problem olursa hemen bize bilgi vermenizi rica ediyoruz.